Nasıl başladı borsa tarafında? Bu haftaya dair beklentiler nasıl? Şimdi onları almak üzere Allbatross Portföy'e gideceğiz. Fon yöneticisi Filiz Özcan bizimle beraber. Filiz, günaydın, hoş geldin yayınımıza.
Günaydın Reyhan, teşekkür ederim. İyi haftalar.
Çok teşekkür ederiz. Evet, hafta sonu beklenmedik gelişmeler yaşandı. Küresel çapta dünyada sıcak başlıklar takip ediliyor. Ve borsa tarafına baktığımız zaman da şu an itibariyle %1'in üzerindeki kayıpları görüyoruz. Ne dersin, burada bizim pozitif ayrışmamız mümkün olabilir mi, yoksa burada dünyaya paralel hareketler izlenecek ve haber başlıklarına bağlı mı olacak endeksteki hareketler?
Yani ilk hani bizdeki etkisinden ziyade yurt dışına baktığımız zaman, genel küresel piyasalara baktığımız zaman şimdilik sınırlı bir etki görüyoruz. Yani petrol tarafında olsun, altın onsta olsun ya da hisse senedi tarafındaki fiyatlamalarda. Petrol fiyatları hatta geçen hafta sen de bahsettin, 94-95 dolar seviyelerini bile görmüştü. Şimdiki bu etki sonrası, hafta sonu yaşanan etki sonrası bana açıkçası biraz sınırlı geldi yukarı hareket şimdilik. O yüzden sanki hani olayın boyutu çok fazla büyümeyecekmiş gibi şu anda fiyatlanan bir gelişme var ama tabii ki hani bu durum çok da belli olmuyor. Jeopolitik riskler, farklı ülkeler dahil olur mu? Olayın boyutu değişir mi? Bunların hepsi bir risk faktörü olarak masanın üstünde duruyor. O yüzden haber akışı, o taraftan gelecek haber akışı son derece önemli olacak ve kısa vadede bir volatilite yaratacak gibi gözüküyor. Bunun bir diğer etkisi olarak, yani jeopolitik risklerin dışında diğer bir etki olarak enflasyonist ortama ekstra bir katkı sağlanır mı? Şu anda bir enflasyonla mücadele var. Merkez bankaları mücadele ediyor, ülkeler mücadele ediyor. Tekrardan bu savaş bir enflasyonist etki yaratır mı? Bu da tedirginlik yaratan diğer bir konu. Yine geçtiğimiz hafta petrol fiyatlarındaki yükseliş nedeniyle bu enflasyonist etkiler tekrar hortlamıştı, korkular diyelim. Ve Fed'in faiz artırımlarına devam edeceğine ilişkin bir algı oluşturmuştu. O açıdan önemli oradaki seyirde. İçeride bu hafta Amerika'daki enflasyon rakamları önemli olacak. Yine Fed'in hamleleri açısından gelecek ayki toplantıda bir faiz artırımı daha görür müyüz? Enflasyon verisi bu açıdan önemli olacak. İçerideki etkisine bakacak olursak fiyatlamaların bizi yani içerideki şirketleri hani şu an çok fazla negatif etkileyen bir durum yok ama tabii ki jeopolitik risklerden dolayı etkileniyoruz. Burada Türkiye'nin tutumu önemli. Şimdiye kadar verilen mesajlara baktığımız zaman biraz daha böyle itidalli, ılımlı bir tutum sergilediğini görüyoruz Türkiye'nin. Bu açıdan da çok hani negatif etkilenmeyeceğimizi düşünüyoruz.
Sektörler olarak baktığımız zaman gıda, perakende, ilaç, savunma sanayi şu anda pozitif bir hareket sergiliyor. Havacılık tarafında ise negatif bir fiyatlama olduğunu görüyoruz. Geçtiğimiz hafta 8400 seviyesinin önemine dikkat çekmiştik. Yine takip edeceğimiz eşik orası olacak. 8400'ün altında geri çekilmeler genelde bir alımla karşılanıyordu ve bu seviyenin üzerinde kalma isteği oluşmaya çalışıyordu. Bu son yaşanan gelişmeler sonrasında yine 8400 seviyesi bir direnç haline dönüşmüş durumda. Gelecek haber akışı ile birlikte oluşacak dalgalanma da yine 8400 seviyesi önemini koruyacaktır diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyoruz. Aktardıkların için Allbatross Portföy Fon Yöneticisi Filiz Özcan bizimle beraberdi. Kısa bir araya gideceğiz. Aranın ardından Tacirler Yatırım Ekonomisti Ekin Çınar bizimle birlikte olacak.